Hocam, edebiyata yeni başlıyorum, nasıl çalışmalıyım?
Edebiyata yeni başlayanlara tavsiyem şudur. İlk başta 4-5 konu var. Bunları bitirmeden, bunları iyice öğrenmeden edebi dönemlere geçmeyesiniz. Bunlardan ilki şiir bilgisidir. Şiir bilgisi ilk konumuzdur bizim. Ardından söz sanatları, zaten şiir bilgisiyle söz sanatları kardeş konular. Ardından edebi türlere geçeceksiniz ve kesinlikle olmazsa olmazımız edebi akımlardır. Yani bunların sıralaması önemlidir. Ardından nazım biçimlerini çalışabilirsiniz. Fakat nazım biçimlerini isterseniz dönemler içinde de çalışabilirsiniz. Bu 4 konuya çalışmadan, bu 4-5 konuya çalışmadan, bunları iyice öğrenmeden dönemlere geçmeyin. Neden? Mesela edebi akımlar için size şöyle bir şey söyleyebilirim. Mesela Tanzimat Edebiyatı'nda ya da Servet Fünun Edebiyatı'nda yazar esere müdahale eder ya da etmez diyor. Veya mesela Servet Fünun bağımsız yazarlarından Hüseyin Rahmi Gürpınar karakterleri kendi diliyle konuşturur, sokağın diliyle konuşturur ifadesi aslında edebi akımlar bilginizi yokluyor. Orada arkadaşlar yazarın esere müdahale edip etmemesi realizm, romantizm olabilir. Ya da arkadaşlar karakterlerin kendi diliyle konuşması, sokağın diliyle konuşması naturalizme gider. Dolayısıyla siz sadece direkt dönemlere girerseniz yani tam verim alamazsınız. Ardından bunları bitirdikten sonra dönemlere girin. İslamiyet öncesinden başlayın. Ardından İslamiyet etkisindeki Türk Edebiyatı, Divan Edebiyatı, orada halk edebiyatıyla divan edebiyatını aynı anda çalışın. Yani İslamiyet öncesinden sonra ya halktan devam edin ya da divan edebiyatından devam edin. Kronolojik sıraya göre kesinlikle gidin. Ardından Tanzimat, Servet-i Fünun, Fecrati, Milli Edebiyat, artık Cumhuriyet dönemi. Cumhuriyet döneminde de 7 meşalecilerdir, 5 hecilerdir. Yani bu şekil devam edebilirsiniz.
Hocam, her sene mutlaka sorulan, bu sene de çıkacağını düşündüğünüz edebiyat konusu nedir?
Ya bu soruya şöyle sizi kötü bir şekilde yönlendirmek istemem. Ben ilk başta size şunu söyleyeyim. Her konu bizim için değerli. Her soru bizim için değerli. Ben burada şöyle diyorum öğrencilerime. Bir karınca bir ekmek tanesini, bir ekmek kırıntısını nasıl topluyorsa biz bütün konuları, bütün soruları toplayacağız. Mesela şiir bilgisinden her sene bir iki tane soru çıkar. Söz sanatlarından çıkar. Mesela divan edebiyatından kesinlikle divan edebiyatından çıkar. Olmazsa olmazdır divan edebiyatı. Ama baktığınız zaman ortalama her konudan zaten bir iki soru çıkıyor. Yani biz sadece soru sayısına göre konuya yönelirsek bu bizim için kötü olur. Yani bir soru çıkan konuları o zaman biz çalışmayalım mı? Dolayısıyla evet, hemen hemen bütün konulardan da soru çıkıyor. Bu noktada sizi sadece bir yere yönlendirmek istemem. Ama dediğim gibi şiir bilgisinden kesin çıkıyor. Söz sanatlardan kesin çıkıyor. İslamiyet etkisindeki Türk edebiyatından çıkıyor. Divan edebiyatından kesinlikle çıkıyor. Olmazsa olmazdır bunlar.
Cumhuriyet dönemi için akılda kalıcı bir yazar kodlaması paylaşır mısınız?
Bunun için şöyle bir şey söyleyebilirim. Yani öğrencilerin zaten bildiği popüler yazar kodlamaları var. Mesela birinci yeni Orhan Veli, Melih Cevdet Anday, Oktay Rıfat için OMO. Yani böyle bir kodlamamız var. Ondan sonra Yedi Meşaleciler için Ceviz Yesek mi var? Mesela Cevdet Kudret Solok, Yaşar Nabi Nayır'ın falan, Vasfi Mahir Kocatürk'ün içinde bulunduğu bir kodlama var. Yani bunlar var popüler olanlar ama kendi kodlamanızı kendine oluşturun. Çünkü sizin kendi hazırladığınız yemek daha size güzel olur, daha akılda kalıcı olur. Dolayısıyla siz bu kodlamaları kendiniz de yapabilirsiniz.
Hocam sayısalcıyım. Edebiyattan birkaç net yapmak istiyorum. Hangi konulara çalışmalıyım?
Sayısalcılar için şöyle bir tavsiyem var. Zaten edebiyatın ilk 6 sorusunu siz yapabiliyorsunuz. Burası sözcük, cümle, paragraf. Yani 6 tane netten sonra bir şeyler eklemek istiyorsanız mesela şiir bilgisine çalışabilirsiniz. Kesinlikle olmazsa olmaz. Onun dışında söz sanatlarına çalışabilirsiniz. Edebi akımlar, ondan sonra divan edebiyatına bakabilirsiniz. Bunlar zaten sizi 10 netin üzerine taşır.
Edebiyata nasıl çalışabilirim? Sadece ezber yapsam yeterli olur mu?
Ezbere yapmak yeterli değil. Bunu baştan size söyleyeyim. Çünkü ÖSYM ezberin önünü kesti. ÖSYM analiz yapan öğrenci istiyor. Ezbere giden öğrenci istemiyor. Önceden 50 küsür soru geliyordu. Dolayısıyla burada ezber yaptığınız zaman, yazar eser ezberlediğiniz zaman evet size getirisi vardı. Çok getirisi vardı ama şu an öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani öğrenciden istenilen şey şudur. Analiz yapabilme yeteneğidir. Dolayısıyla mesela ezber yapsam olur mu, yeterli midir? Dediğimiz gibi yeterli değildir. Hangi konulara çalışmanın konusuna geldiği zaman dediğim gibi şiir bilgisi başlangıcınız olsun, ardından söz sanatları, ardından edebi türler, edebi akımlar, bunlar en baştaki konular. Ama orada dönemlere geçebilirsiniz. Dönemlere geçmeden önce size tavsiyem şudur. Nazım şekillerini dönemlerin içinde halletmeyin. Zaten dönemler ağır. Mesela divan edebiyatına geçtiğiniz zaman divan edebiyatının özellikleri var. Divan edebiyatının akımları var. Divan edebiyatının yazarları var. Divan edebiyatının eserleri var ve divan edebiyatının terimleri var. Yükünüz çok ağırlaşacak. Dolayısıyla yükünüzü hafifletmek istiyorsanız nazım şekillerini ve nazım türlerini dönemlerin içinde değil de dönemlerden önce halletmelisiniz. Bu şiir bilgisi, söz sanatları, edebi türler, edebi akımlar ve nazım biçimleri türleri bittikten sonra kronolojik olarak dönemlere başlayın. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'ndan başlayın. İslamiyet etkisindeki Türk Edebiyatı, Halk Edebiyatı, Divan Edebiyatı, Tanzimat, Servet Fünun, Fecr-i Ati ve Milli Edebiyat, ardından Cumhuriyet'e girin ve Cumhuriyet'i bitirin. Bu sıralamadan şaşmanızı tavsiye etmem.
Edebiyat konularımı bitirdim ama sınava daha çok var. Tekrar sürecini nasıl yönetebilirim?
Edebiyat konularını erken bitirmişseniz ve sınava çok uzun bir süre varsa edebiyatı devamlı canlı tutmanızı tavsiye ederim. Çünkü edebiyatta detay çoktur. Edebiyatta konu alanı da geniştir. Branş denemelerinizi çözerken bunun dışında yine soru bankasından uzaklaşmayın. Soru bankasından devamlı ünite ünite, konu konu bunu tekrar edin. Eğer uzaklaşırsanız unutma riskiniz var. Sınava çok da zaman olduğu için unutma riski ortaya çıkar. Dolayısıyla burada netlerde bir düşüklük yaşayabilirsiniz. Bir de herhangi bir konuda devamlı yanlışınız çıkıyorsa branş denemelerinde veya girdiğiniz denemelerde sizin oradan eksiğiniz var demektir. Dolayısıyla konu anlatımlı kitaptan dönün, orayı bir tekrar edin. Yani o şekilde başarı sağlayabilirsiniz.
Yazar eserleri hemen unutuyorum. Kalıcı öğrenmek için nasıl çalışmalıyım?
Yazar eserleri hemen unutan arkadaşlar için size tavsiyem devamlı soru çözmeniz. Bu bir. Bir de edebiyatta kesinlikle yazarak çalışın. Ya da arkadaşınızla soru cevap yapabilirsiniz. Yani özellikle kendi ayarınızda, yani bilen arkadaşla, bilgisi size denk olan arkadaşlarla arkadaşlar soru cevap yapabilirsiniz. Sınıf arkadaşınızla olabilir. Yani en iyisi burada akran öğrenmedir. Akran öğrenmeyi size tavsiye ederim. Onun dışında arkadaşlar devamlı bir şey yapabilirsiniz. Masanıza yazarları eserlerini asabilirsiniz. Ama şunu da unutmamak lazım. Sadece yazar eser bilmek soruları çözmeye yetmiyor.
Hangi dönemin yazarları sınav için daha önemli?
Bu soruya şöyle bir cevap verebilirim. Divan Edebiyatı'ndan başlayacağız. Divan Edebiyatı'ndan Tanzimat, Servet-i Fünun, işte Fecr-i Ati ve Cumhuriyet dönemi. Şimdi diyeceksiniz ki hocam ne kaldı geriye? Ne kaldı? Yani hepsi bizim için önemli. Dolayısıyla size şuraya çalışın, şuraya çalışın diyemem. Sizi yanlış yönlendirmiş oluruz. Baktığınız zaman Divan Edebiyatı'ndan çok yazar geliyor. Cumhuriyet'ten birkaç tane geliyor. Milli Edebiyat'tan geliyor. Aslında ÖSYM için bütün yazarlar olmazsa olmaz. İsterseniz şöyle bir şey yapabilirsiniz. Yazarları sınıflandırabilirsiniz. Bir numaralı yazarlar, dev yazarlar. Bunlar arkadaşlar yazarın kendisi çok iyi bilinecek. Yani hayatı çok iyi bilinecek. Edebi özellikleri bilinecek. Eserleri ve eser içerikleri bilinecek. İki numaralı yazarlar var. Bu iki numaralı yazarlar da yazarın özelliğini ve eseri bilin yeter. Bir de üç numaralı yazarlar var. Bunların da hangi döneme ait olduğunu bilin. Peki ben bunları nasıl anlayabilirim? Zaten çok fazla soru bankası çözdüğün zaman, güzelce ders çalıştığın zaman denemelerde en fazla çıkan yazarlar arkadaşlar bir numaralı yazarlardır. Yani bu şekilde öğrenebilirsiniz. Zaten denemelerde dediğim gibi bunlara çok fazla ağırlık verilir. Denemelerde, soru bankalarında veya ÖSYM'nin sorularında 1 ve 2 numaralı yazarlara çok fazla ağırlık verilir.
Türk ve Dünya Edebiyatı'nda eser özetlerinin tamamı önemli mi? Hangilerine öncelik vermeliyiz?
Şimdi Türk Edebiyatı'ndaki bütün eserlerin özetlerini bilmeye gerek yok. Bu noktada dev eserler var. Bunları bilmeliyiz. Mesela yazarı yansıtan, yazarın edebi tarzını, yazarın hayatını, sanat anlayışını yansıtan eserler vardır. Bunlara dikkat etmeliyiz. Bir de Türk Edebiyatı'nın dönüm noktaları olan eserler vardır. Baktığınız zaman Tanzimat Edebiyatı'nda intibaı bilmek lazım. Ahmet Mithat Efendi'nin Felatun Bey'le Rakım Efendi'yi bilmek lazım. Recaizade Mahmud Ekrem'in Araba Sevdası'nı kesinlikle bilmek lazım. Bunlar Türk Edebiyatı'nın dönüm noktaları olan eserlerdir. Ya da Sami Paşazade Sezai'nin Sergüzeşt'i iyi bilmek lazım. Servet Fünun Edebiyatı'na geldiğiniz zaman Halit Ziya'dan Mavi ve Siyah, Aşk-ı Memnu gibi eserleri veya Mehmet Rauf'tan Eylül'ü bilmek lazım. Hüseyin Rahmi Gürpınar'dan Şık Şıp Sevdiği bilmek lazım. Ve gel gelelim Milli Edebiyat'a. Milli Edebiyat bizim için en önemlidir. Yani artık yeni bir edebiyatın doğuşudur. Bambaşka bir yöne evriliyor edebiyatımız, biliyorsunuz. Bireysellikten çıkıyor artık Milli Edebiyat döneminde. Orada da arkadaşlar yani orayı biraz daha geniş tutun. Milli Edebiyat dönemini biraz daha geniş tutun. Yakup Kadri'nin Yaban romanını, Ankara romanını bunları bilmelisiniz. Peyami Safa'nın Mahşer'i bilmelisiniz. Bunlar önemlidir bizim için. Peyami Safa'da özellikle 9. Hariciye Koğuşu, çünkü otobiyografik romandır. Yazarın kendi hayatından izler taşır. Yani sonuç olarak, özet olarak söyleyeceğimiz şey şudur. Dev romanları kesinlikle bilin. Dönemi yansıtan romanları çok iyi bilin. Mesela Servet-i Fünun'da Mavi ve Siyah, Servet-i Fünun'u en iyi yansıtan romanlardan biridir. Cumhuriyet dönemine geldiğiniz zaman arkadaşlar dediğim gibi yazarın kendi hayatını, sanat anlayışını yansıtan romanları, dönemin ruhunu yansıtan romanları ve Cumhuriyet döneminin belli başlı romanlarını iyi bilmelisiniz.
Eser yazarlarda dikkat etmemiz gereken hususlar nelerdir?
Arkadaşlar size söyleyeceğim ilk şey şudur. Kesinlikle ezbere gitmeyin. Çünkü ÖSYM dediğim gibi ezber istemiyor. Bir kere yazarın sanat anlayışını çok iyi bilin. Yani yazarın nerede doğduğu falan bu bizim için önemli değil. Yazarın edebiyata getirdiği yenilikler, edebiyata bakış açısı. Mesela bir Recaizade Mahmut Ekrem'in edebiyat hakkındaki görüşlerini bilin. Ahmet Haşim'in edebiyat hakkındaki görüşlerini bilin. Bunlar bizim için önemli kişilerdir. Veya milli edebiyatın sanat anlayışını bilin. Bir de arkadaşlar yazarın sanat anlayışını çok iyi bildiğiniz zaman dönemin sanat anlayışı da ortaya çıkar. Mesela Servet-i Fünun'da Tevfik Fikret'in özelliklerini bildiğiniz zaman siz aynı zamanda Servet-i Fünun edebiyatının sanat anlayışını da öğrenmiş oluyorsunuz. Eserlerde de arkadaşlar içeriğini bilin. Böyle dönemi çok iyi yansıtan, yazarı çok iyi yansıtan romanların içeriğini bilin arkadaşlar. Buraya dikkat edin. Sadece eserin adını ezberlemeyin.
Hocam edebiyat konularım bitti ama denemelerde çok yanlışım çıkıyor, ne yapmalıyım?
Bu soru öğrencilerin günlük hayatta sorduğu sorulardan biri. Daha doğrusu en çok sorduğu sorulardan biri. Şimdi öğrenci geliyor diyor ki hocam benim edebiyat konularım bitti ama denemelerde çok yanlış yapıyorum. Ne yapmalım? Ben de şunu söylüyorum. Diyorum ki demek ki bitmemiş.
Yani bitirmek için bitirmeyin arkadaşlar. Mesela öğrenci geliyor, işte diyor ki edebiyat konularım bitti. Diyor, soruyorum kaç net yapıyorsun? Diyor ki 13-14 net yapıyorum. Dolayısıyla sizin konularınız bitmemiş. Yani orada yapmanız gereken şey şudur. Denemeleri yan yana bırakın. Bir konuda, bir dönemde çok fazla yanlış yapıyorsanız siz demek ki o dönemde eksik bir bilgiye sahipsiniz. Özellikle dönün geriye, konu anlatımdan tekrarını yapın ve direkt branş denemelerine geçmeyin arkadaşlar. Konu anlatımından güzelce çalıştıktan sonra, konu anlatımlı kitaplardan güzelce çalıştıktan sonra ardından soru bankalarını bitirin. Soru bankalarından sonra branş denemelerine geçin. Yani konuları çok iyi öğrenmeden branş denemelerine geçmeyin arkadaşlar. Branş denemelerine geçebilmeniz için de yani en basitinden bir 20'nin altına düşmeyin. Yani 20'nin çok çok altındaysanız sizin konularınız eksik demektir. Ve devamlı arkadaşlar konularınızı canlı tutun.
Hocam dil bilgisi konusunda hep eksikliklerim çıkıyor. Ufak bir taktik istesem bana neler söylersiniz?
Size tavsiyem sözcükte yapı. Sözcükte yapı dil bilgisinin temelidir. Şimdi sözcükte yapıyı bilmeden gidip ses yazım noktalama öğreniyorsunuz. Tamam, netleriniz artıyor olabilir. Denemelerde ses yazım noktalama sorularından birkaç tane yapıyor olabilirsiniz ama hep eksik kalır. Niye? Çünkü sözcükte yapı. Sözcükte yapı bütün dil bilgisinin temelidir. Sözcükte yapıyı bilmeden diğer konulara kesinlikle girmeyin. Diğer konulara kesinlikle bulaşmayın. Sözcükte yapı olmadan dediğim gibi konularınız eksik kalır.
Düzenli paragraf çözsem de netlerim artmıyor. Nasıl bir yol izlemeliyim?
Düzenli paragraf çözmenize rağmen netleriniz artmıyorsa, hep aynı kalıyorsa, hatta bazı denemelerde düşüyorsa bunu da görürsünüz. O zaman size tavsiyem şudur. Yöntemi değişin. Çünkü aynı yöntemlerle farklı sonuçlar elde edilmez. Düzenli olarak soru çözüyorsunuz ve çok soru çözüyorsunuz. Buna rağmen netleriniz artmıyorsa o zaman sizin tekniğinizde yanlışlık var. Yani siz soru çözüm tekniklerini tam olarak bilmiyorsunuz. Mesela paragrafı biz kaça ayırıyoruz? 3'e ayırıyoruz. Paragrafta yapı bu 1. Paragrafta düşünce ve ana fikir 2. Paragrafta yardımcı düşünce 3. Yani bunların her birinin farklı çözüm tekniği var. Yani yardımcı düşüncede uyguladığınız çözüm tekniğini ana fikirde uygulayamazsınız. Mesela ana fikir paragraflarında benim size tavsiyem şudur. Şıklara bakmaktansa ilk başta yukarıdaki paragrafı iyi anladığınız zaman arkadaşlar ana fikri çok rahat bulabilirsiniz. Yukarıdaki paragrafı iyi anlamadan eğer şıklara geçerseniz bütün şıklar size beni çöz, beni çöz, beni işaretle, beni işaretle diye kesinlikle size saldırır. Dolayısıyla bazen öğrenci geliyor diyor ki işte ben iki şık arasında kalıyorum veya bazı öğrenciler hatta şöyle diyor, ben 5 şık arasında kalıyorum. 5 şık arasında kalmışsan sen paragrafı iyi okumamışsın, iyi anlamamışsın. Zaten şıklar yani tabiri caizse tuzak, seni tuzağa düşürmek için onlar var. Yani senin aklını çeldirmek için onlar var. Mesela yardımcı düşünce sorularında hemen şeye bakıyorsunuz, şıklara bakıyorsunuz ama aslında yardımcı düşünce sorularında metni hazmedebildiğiniz kadar okumanızı tavsiye ederim. Bazen öğrenci yardımcı düşünce sorularında öğrenci şöyle diyor. Diyor ki ben paragrafın tamamını okuyorum, ardından Ben şıkları elemeye başlıyorum. Ben de diyorum ki yani bu paragrafın tamamını aklımızda tutacak beyin ne sende var ne bende var diyorum. Bunu yapmak için bilgisayar olmak lazım. Burada tavsiyem yardımcı düşünce sorularında hazmedebildiğiniz kadar okuyun. Mesela soyut paragrafa denk gelirseniz yani tabiri caizse hapı yutarsınız. Çünkü soyut paragraf öyle 4-5 cümle bir anda ilerleyemezsiniz. Yani kafanızı yoğunlaştırır. Dediğim gibi burada ilk başta arkadaşlar her soru şeklinin, her soru kalıbının farklı çözüm tekniği vardır. Hepsinde aynı tekniği uygulamayın. Bir de arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle yukarıdaki paragrafı iyi anlamadan alttaki şıklara kesinlikle geçmeyin. Yani şıklar size cevabı bulmanız için yardımcı olmaz. Şıkların dizayn edilme sebebi çeldiricilik katmaktır. Ve soruyu yazan kişi de, soru yazan kişiler de yazar da sizin aklınızı çelmek için cümleleri oluşturuyor. Sözcükleri o şekil kullanıyor. Yani tabiri caizse bedava paragraf sorusu çözemezsiniz. Yukarıyı iyi anlamanız, iyi kavramanız gerekir.
Paragrafta günlük testlerimi fulluyorum ama denemelerde çok yanlışım çıkıyor. Ne yapmalıyım?
Şimdi paragrafta günlük testlerini fulluyorsunuz. Denemelerde yanlışınız çok fazla çıkıyor. Bu en fazla gelen sorulardan biri. Bir kere şunu bilin arkadaşlar. Yani deneme sınavının psikolojisiyle günlük bir sınıfta, evde, bir masada, çalışma salonunda oturup çözdüğünüz arkadaşlar paragrafın psikolojisi çok farklıdır. Bazen bu psikoloji bir öğrencinin 5-6 netine neden olabiliyor. Yani burada arkadaşlar sorunun kaynağını iyi öğrenmek lazım. Siz denemenin psikolojisinden dolayı mı, deneme sınavına girdiğiniz zaman yaşadığınız olumsuzluklardan dolayı mı eksik yapıyorsunuz, netleriniz azalıyor, yoksa sizin konu eksiğiniz mi var? Bir de şunu unutmamak lazım, denemeler karma yapılıdır. Denemelerde paragrafta ana fikir de var, yardımcı düşünce de var, konu da var ve paragrafta yapı da var. Ama günlük hayatta çözdüğünüz bir paragraf testinde sadece paragrafta ana fikir olmuş olabilir. Burada yapmanız gereken şey şudur. Paragrafın hangi kısmında? Ana fikir kısmında mı? Yardımcı düşünce kısmında mı? Konu kısmında mı? Yoksa paragrafta yapıda mı yanlış yapıyorsunuz? Bu denemelerinizi en az bir 5-10 denemenizi yan yana getirin. Bunun analizini yapın. Siz hangi kısımda eksik yapıyorsanız, hangi kısımda çok fazla yanlışınız çıkıyorsa o alana yönelin. Bunu tespit edin. Paragrafın genelinde mi yoksa herhangi bir kısmında mı yanlışınız çıkıyor? Bunu tespit etmeniz, ondan sonra bu kısım üzerine yönelmeniz daha doğru olacaktır.